Lütfiye çocuklara haber ver, yemek hazır.
Tamam abla.
Anne sofra hazır.
Size afiyet olsun.
Ne oldu anne?
Üzgünüm, görmüyor musun?
Görüyorum da. Hepimiz üzgünüz anne. Bak ben ortada kaldım. Bırakmadınız ki gideyim.
Git. Kaç bu fırtınalardan git.
Ama Hızır abi dursun demiş.
Demiyorsun ki İlyas'ı bırakamıyorum. Hızır abi demiş. Herkes de zaten bu evde Hızır'ın dediklerini yapar ya. Git. Yemeyeceğim. Kapıyı da ört.
Lütfiye abla annem nerede?
Ben yemeyeceğim. Çocuklar yesin dedi.
Olur mu canım öyle şey?
Anne. Ben konuşunca sevinirsin sanmıştım.
Sen konuşmadın ki. İçindeki Hızır konuştu.
Konuşan bendim anne.
O zaman söylediklerim beni incitti.
Babamla bazı şeyleri konuşmadığınız günden beri inciniyorsun anne. Ben seninle konuştum. Belki seni incittim. Ama sen de benimle konuş ne olursun. Ama aynı şeyleri değil. Aynı öfkeleri değil. Babamın yanlışlarını hiç değil.
İşte bunlar da babanın tarzı. Duymak istediklerini konuşmamı istiyor.
Ben babamın oğluyum anne. Aynı zamanda senin de oğlunum. Onun gibi de konuşacağım. Senin gibi de davranacağım. Ama bak, konuşmadığım süre boyunca babam bana demedi ki annen gibi davranıyorsun. Oysa ben senin ona küs kaldığın, konuşmadığın günü çok hatırlıyorum.
Sen belli ki örneğini seçmişsin. Yolun açık olsun Ömer Bey.
Anne, ne diyeceksen de. Konuş benimle, kaçma benden ne olur.
Bak oğlum. Bil ki babana benzemek kötü bir şey değil. Ama babanın hayatını yaşamak kötü bir şey.
Her gün bombaların patladığı, en sevdiklerimizi kaybettiğimiz bir dünyada. Anne, sence ben babamın hayatını seçer miyim zannediyorsun? Seçmem. Ama seninkini de seçmem. Üzülen, kırılan, aldatılan kişi olmayı da seçmem.
Sen hala beni incitiyorsun.
Peki anne? Ama bil ki ben seni incitmiyorum. Sana bir şey söylemeye çalışıyorum. Babama değil. Sabah duydukların da doğruydu. Belki bu doğruları oğlundan duymak seni incitiyor olabilir. Ama şanslısın.
Bunları ne babam Hayriye Hanım'a söyleyebilir, ne de Yunus Selim büyüyünce annesine. Ben seni çok seviyorum. Masada da seni bekleyeceğim. Gelmezsen de yemeyeceğim.
Aç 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 aç. Aferin sana. Aferin sana.
Abla, ben çıkıyorum. Var mı bir istediğin?
Yok, teşekkür ederim Nurten Hanım.
İyi geceler.
Al bakalım.
Nazlı, Hızır abi Yunus'u alır diye hiç dert etme.
Neyi dert edeceğim ki başka Yaren?
Bu Nurten Hanım çok hakikatli bir kadın çıktı. Geçen bana dedi ki, ben Nazlı'yı çok sevdim. Eğer bu kızın üzerine giderlerse mahkemeye giderim. Daha önce yalan söyledim. Kocamı Meryem öldürdü derim dedi.
Desin. Desin de iki dakika sonra onu da kocasının yanına yollasınlar.
E ben de aynısını dedim. Ama param var, pulum var. Buralardan basar giderim diyor.
Neye üzülüyorum biliyor musun Yaren? Oğlumun etrafında bir tane bile insan yok.